Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Defne.
Ben Derin.
Bugün sizlerle birlikte sokakta bulup sahiplendiğimiz kedilerimizden bahsetmek istiyorum. Birisinin adı Bitter, o erkek arkadaşlar. Diğerinin adı Karamel, o da dişi arkadaşlar. Anneleri onları sokağa bırakmışlar. Da yavru. Onların nasıl yıkanacağını size göstereceğiz.
Bu kedileri veterinere götürdük. Veteriner bunlara pire ilacı damlatamayacağımızı, hatta aşılarını yapamayacağımızı da, aşılarını yapamayacaklarını da söylediler. Onun yerine pirelerden arınmaları için sirkeli suyla yıkamamız gerektiğini söyledi. Biz de şimdi suyun içine biraz sıcak su koyup çok az da sirke ekliyoruz ve onları yıkıyoruz. Cumartesi günleri duş yapma günleri. Onları cumartesi günleri yıkıyoruz. Biz bir büyüğümüzden yardım alıyoruz. Siz de mutlaka alın. Çünkü çoğu kediler yıkanırken suyu sevmezler. Suyu sevmedikleri için sizi tırmalayabilirler.
Ama arkadaşlar bizim kedilerimiz duş almayı seviyorlar ama yine de tırmalayabilirler diye biz büyüğümüzden, babamızdan yani yardım alıyoruz. Siz de bir büyüğünüzden, anne veya baba fark etmez, yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yıkamaya başlıyoruz. İlk önce arkadaşlar kedilerimizi gösterelim.
Böyle kum, kırçıl olan karamel, siyah olan da bitter. İsmi bence Bitter'e çok yakışıyor çünkü kendisi siyah ve bitter çikolatanın rengi de siyah oluyor.
Şimdi arkadaşlar suyumuza birazcık sirke ekleyeceğiz. Ben sirkeyi alıp geliyorum.
Bunlar kedilerimiz.
Şimdi sirkeyi ekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ekledikten sonra ilk önce şeyden başlayacağız. Bitter'den başlayacağız. Bitter bu
Üzerine sıcak su ekledik.
Bu bitter, bu da karamel arkadaşlar. O birazcık tıslıyor.
Şimdi
Bunları ilk kez yıkamıyoruz.
Defneciğim, yardım eder misin yıkamamıza? Su döker misin üstüne?
Tabii ki de. Şimdi arkadaşlar bitterden yıkamaya başlıyoruz.
Sirkeli suyu yüzüne dökmeyin. Yüzünü ıslak sirkeli bezle silebilirsiniz kafasını.
Arkadaşlar bu birazcık hırçın olmaya başladı bu aralar.
O yüzden suyla yıkarken bizden kaçıyor. Hatta ben onunla oyun oynamaya çalışınca da kaçıyor.
Yüzüne dökme Defneciğim.
Tamam.
Yüzüne dökme, yüzüne dökersen bizi tırmalar.
Tamam. Hayır, kedi kafasını oynatınca döküldü baba.
Kaçma.
Bugün birazcık hırçınlık yapıyor. Bugün suyu sevmedi. Suyumuz sıcak mı oldu acaba? Sanmıyorum ama.
Ha, o baba zaten birazcık şey yapmaya başladı, yaramaz.
Tamam. Tamam. Yeterli bu kadar. Şimdi.
Şimdi kurulamaya geçiyoruz arkadaşlar.
Burası kurulamak için burada havlu kullanıyoruz.
Ben karameli tutarım baba. Bu da karamel, bizim dişi kedimiz.
Aa, karamel.
Tamam.
Diğeri erkek bildiğin.
Bu birazcık dolaştım buralarda bakalım.
Karamelcik. Buraya geliyoruz canım.
Kaçma karamel.
Bu küçük hanım, küçük bey pardon. Dolaştım biraz. Bu yıkandı.
Hayır, hayır, hayır.
Gel bakalım. Şimdi karameli var bana. Getir bakalım. Şimdi ensesinden yavaşça aşağıya doğru.
Uh-oh.
Bu da arkadaşlar böyle yapmaya başladı. Acaba bugün suyumuz birazcık sıcak mı oldu diye düşünüyoruz.
Hı. Yok, çok sıcak olmadı aslında.
Ya da soğuk olabilir.
Hızlı dök birazcık suyu derince Defneciğim. Su dök birazcık yıkayalım hızlıca. Ben yıkayamıyorum yoksa. Biraz daha hızlı dök.
Ay.
Dök hemen. Hı. Güzelce. Aferin. İşte bu kadar. Tamam. Tamam. Şimdi bunu da kurulayalım.
Evet arkadaşlar, kurulamaya başladık. Şimdi arkadaşlar küçük hanımı da bir salalım. Bu arada arkadaşlar ben bir bakayım diğer kedi nerede.
Ya şeyin altına girmiş.
Arkadaşlar da onun altına girmiş. Bakın.
Evet, kedilerimiz tertemiz oldu.
Evet.
Şimdi arkadaşlar onları birazcık 1-2 saat kurusunlar diye evde tutuyoruz.
Oturma odasına salıyoruz bunları. Oturma odasında uyuyorlar.
Evde onlar uyuyorlar. Veya oyun oynuyorlar. Herkese bay bay arkadaşlar.
Size bay arkadaşlar.
Lütfen
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın.
görüşürüz.
Görüşürüz.